Türk dünyasında birçok gelişmelerin yaşandığını da gerek haberlerden, gerek işte orada ikamet eden dostlarımızdan, işte sizlerden zaman zaman duyuyoruz ama izleyicilerimiz e, bazen bunlara uzak kalabiliyorlar. Gerek e, günlük o yoğun tempo, iş temposu, çalışma temposu vesaire derken bazen bunlardan uzak kalabiliyorlar. Şu anda mevcut gelişmelerden bahsedelim isterseniz. Yani şu anda Türk dünyasında bir gelişme söz konusu mu ya da olduğu yerde mi sayıyor?
Şüphesiz çok büyük gelişmeler var. Bu gelişmeler e, ister istemez e, çok basına yansımıyor veya basının çok ilgisini çekmiyor. Dolayısıyla insanlar bu konuda biraz bilgisiz kalıyor. E, Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte e, aslında Batı Türkistan diye ifade etmek gerekir. Türkiye Cumhuriyetleri ifadesi biraz yalın kalıyor, basit kalıyor ve e, tam kapsamıyor. Batı Türkistan'daki cumhuriyetler e, bağımsızlığını ilan ettikten sonra e, buradan saygıyla anmak, anmak lazım. E, Kazakistan eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in öncülüğünde e, Türkçe Konuşan Ülkeler Birliği Konseyi kuruldu bin dokuz yüz doksan bir yılında. Bu konsey e, bugünkü e, anlamda Türk Birliği'ne atılmış ilk adımdı.
Hı hı.
Daha sonra e, bunun alt kuruluşları olan Türksoy Teşkilatı kuruldu. Yani Türkçe Konuşan Ülkeler Birliği'nin e, ortak kültür ve e, gelenekleri konusunda çalışmalar yapılacak bir e, kurum.
Hı hı. Hı hı.
E, çok da ciddi çalışmalar yapıyor.
Takip ediyorsunuz ama değil mi çalışmalarını? Çünkü yakın zaman yakın zaman demeyeyim ama e, yanılmıyorsam Yunus Emre Enstitüsü'nün vasıtasıyla, Türksoy'un aracılığıyla buraya ciddi bir grup da gelmişti.
Yakın takip içerisinde, yakın...
Böyle çok güzel sahne gösterileriyle hepimizi kendilerine aşık etmişlerdi.
Evet. Evet. Türksoy Uluslararası Teşkilatı bu gibi faaliyetlerde öncü oluyor.
Hı.
Yine e, o e, bahsettiğim, az önce bahsettiğim e, kurumun alt birimi olarak. Daha sonra e, bu kurumun e, Türk dünyasındaki birlikteliğini karşılayamadığı, yetersiz kaldığı, kapasite konusunda eksik kaldığı görüşü hakim oldu. Ve e, yapısı değiştirildi. Yapısı değiştirilince bunun ismi Türk Keneşi oldu. Turkish Council diye geçiyor İngilizcesi.